Tornavidanın verilen kullanım şekillerine göre çıkarımlarından hangileri yapılabilir demiş. Şekil birde kuvvetten kazanç sağlanmıştır diyor. Doğru. Büyük silindir dönerek yolu uzatır. Yol uzadıkça uygulanan kuvvet azalır. Alt kısımda ise küçük silindir yolu kısaltır. Uygulanan kuvvet fazla olur. Burada kuvvetten bir kazanç var. Maşa ve cımbız üretim amacına uygun kullanıldığında şekil ikideki kaldıraç çeşidiyle benzerlik gösterir demiş. Bu yanlış olacak. Maşa ve cımbızda kuvvet ortadan uygulanır. Ancak şekil ikide ise kuvvet uçtan uygulanıyor. Üçüncü seçenekte tornavida şekil bir ve şekil ikide farklı basit makine olarak kullanılmıştır demiş. Doğru. Burada şekil biri çıkrık, şekil ikiyi de kaldıraç olarak değerlendirebiliriz. bir ve üç doğru, cevap Bursa.